Başlamadan önce atları anons edeceksiniz. Bu yarışta koşan atlar Abaza, Anıl Koç, Askeri, Bonaparte, Boncuk Ömer, Classic Opinion, Davidu, Dövil, Delgado, Hermes, Manali, Maverick, Mutakrız, Sambay West, Tolerance, Turmalin, Wildcat, Zapdos, Zigzaver, Golden Spirit, Kara Tutkum, Marella, Mislin, Naz Yıldız, OKG, One Way Ticket, Sexy Lady ve Yavru. Bu atları söyleyin tek tek, bu atlarla ilgili açıklama yapın. Buyurun.
Evet, bütün atlar şu anda isimleri hepsi değişik değişik. Lady var, içerisinde Macbeth var, içerisinde ve...
Öyle değil, öyle değil.
Evet.
3 yaşından yaşlı İngilizler 1500 metre kumda koşacak kardeşim. Onunla başla anlatmaya, sonra Abaza'dan itibaren bilgi vermeye başla.
Evet. 3 yaşındaki Kundak Baby mi? Neydi? <laughs> Özür dilerim ben.
Ne oldu, sinirim bozuldu?
3
Niye gülüyorsun? Ciddi bir iş bu, at yarışı. Herkes oynuyor çocuğum, kupon yazıyor. Evet.
Tamam, 3 yaşındaki
Evet. 3 yaşından yaşlı İngilizler koşacaklar 1500 metre kum pist.
3 yaşından hepsi 3 yaşından büyük ve hepsi İngiliz.
Hepsinin 3 yaşından büyük olduğunu biliyoruz. Sen atlar hakkında bilgi ver.
Atların
Başla Abaza, Anıl Koç, Askeri, Bonaparte, Boncuk Ömer. Hadi bir daha söylemeyeceğim.
atlar 3 dakikada 3 yaştan öteye gittiler hepsi. Büyüdüler, ondan sonrasında da yarışa girdiler. Bonanza var.
Çocuğum atlar büyüdüler, onu biliyoruz. Büyümüş atlar bunlar zaten. 3 yaşından yaşlı İngiliz bunlar.
3 İngiliz atları.
İngiliz olduklarını belirt.
İngiliz atları ve 3 yaşında.
Bir de Arap atları var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bu Araplar değil, bunlar İngiliz atlar. Birazdan şimdi koşacaklar, evet söyle.
Tamam, bunların... Evet, hepsi İngiliz atı ve hepsi de 3 yaşından büyük saygılı izleyiciler. Yarış birazdan başlamak üzere ve bütün startlar verilecek.
Söyle işte, isimlerini söyle. Marella, Mislin, Naz Yıldız, Okeyci, One Way Ticket, Sexy Lady, yavru söyle.
Marena... One Made Sexy Lady ve daha birçok at, hepsi yavaş yavaş gözüme takıldıkça teker teker isimlerini söyleyeceğim. <laughs> One Way Lady ve Bonanza en arkadan gelenler sanki. Şu anda...
Şu anda koşmuyorlar. Yarış başlayınca söyleyeceksin.
Evet, ben zaten starta doğru yakın.
Hayır, atları açıkla. Bunların durumları nedir? Mesela diyare mi olmuş, olmamış mı? Mesela eğer kakasını yapmıyorsa iyi koşuyor demektir. Söyle bunları. Mesela Miss Lady kakasını yapmış mı?
Evet. Sevgili seyirciler, at yarışıyla ilgili her şeyi bilmez. Onun için de neden bu işleri biz yaparız? Çünkü her konuyu biliriz.
Evladım bu işin bir terminolojisi var, bilmiyor musun?
Evet.
Mesela diyeceksin ki ağır kilo altında koştuğu son yarışını kazanma başarısını gösteren Albrus koruduğu formuyla yine kuponlara tek yazılabilir.
Evet.
Böyle açıklamalar yapman lazım.
Evet, atın adı neydi?
O atı söyleme. Mesela de ki Miss Linde, Kara Tutkum de, Zigzaver de, Mutakrız, söyle bunları.
Ha. Mislin'le Mutakrız, Lislin ve Karabulut. Hepsi şu anda atların isimleri sevgili seyirciler. Ve öyle bilgiler var ki şaşırıp kalacaksınız. Mesela Kakasını yapamıyorsa ve şey ya da yapıyorsa tam emin değilim. Ama çok büyük olaylar olabiliyor. Onun için tekten onu hemen yazın çizin. 75 katına da vurun. Büyük paralar belki kazanabilirsiniz. Ama bunu benden olduğunu da kimseye söylemeyin. Evet sevgili
Evladım sen televizyonda atları tanıtıyorsun. Ne demek benden olmadı olduğunu kimseye söylemeyin canım. Kim favori kim favori kimi gösterse.
favori şu anda
Şapkalı kız şanslı de.
Şapkalı Kız bu hafta gerçekten şanslı çünkü
De Abruz kalitesiyle ağır basıyor de.
Albruz yine kalitesiyle 3 yaşın.
Beşinci ayaktan olacak, birinci ayaktan olacak. Daha ayaklar var, bunları bilmiyorsun.
Evet.
Şapkalı kız kazanmaya yakın de.
Şapkalı Kız.
Açıklama yap, hafif kilo avantajıyla Sunrider ilk atımda de, son metrelerde yapacağı etkili atakları ile fırsat yaratıyor de.
Evet. Evet.
Ayrıca da Dilberim ve seri stiliyle Gürsün'e ayrım yapılmadan yazılmalı. Sürprizi var diyeceksin. Söyle bunları.
Evet. Evet, hepsinin aslında ben bütün her şeyi dinliyorum, son kısmı aklımda kalıyor. Sadece son cümleyi söylüyorum kafamın içerisinde ve o kalıyor benim.
Tamam, söz, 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 söz.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim.